Saçmalık.
Yok, biz bugün iyi oynamadık ya.
Adamlar bitmiş zaten, top oynamıyorlar ki. Gidişat kötü.
Biz Anadolu GFM olarak takımımıza son dakika, son destek her zaman varız. Kanımızın son damlasına kadar Aziz Başkan'a destek veriyoruz. Buradan anneme babama da selam söyleyeyim abi.
Salı akşamı 20.45 Kronik TV YouTube.
Fenerbahçe dosyasıyla karşınızdayız. Fenerbahçe sezona kabus görerek başladı. Aslında görmekte olduğu bir kabusun devamı halindeydi ilk hafta Fenerbahçe için. Yani kronik kabus diyebiliriz, bizimle de bağlantılı şekilde kronik kabus benzetmesini yapabiliriz. Neden kronik kabus bakalım. Evet, Başakşehir deplasmanları Fenerbahçe için kronik kabus. Çünkü Başakşehir deplasmanına Fenerbahçe 9 kez gitti. Son 9 maçta, 9 deplasmanda. Toplamda 7 mağlubiyet, 1 galibiyet, bir de beraberlik elde etti. Yani bir kez Başakşehir deplasmanından 3 puan çıkarabildi Sarı Lacivertliler. Aslında çok eleştirilen Pereira ile yolların ayrılmasından sonra Advocaat'la yeni bir sayfa açtı. Kafalarda böyle Advocaat'la ilgili soru işaretleri vardı. Hani acaba bizim için Pereira sonrası yeterli hoca mıdır, olması gereken isim midir diye. Çok da vakit yoktu tabii ama Advocaat'ın herhalde en büyük talihsizliği 9 deplasmandır. Kabus gördüğü Başakşehir deplasmanının ligde gelip fikstürde ilk önce ki maç olarak karşısına çıkmasıydı. Başakşehir mücadelesi dolayısıyla Fenerbahçe için geçmişte gördüğü kabuslardan farklı olmadı. Mağlup oldu Sarı Lacivertliler. Çok ilginç notlar var bu mücadeleyle alakalı. Onlara geçeceğiz ama yine benim en sevdiğim bölüme çok vakit kaybetmeden sizi götürmek istiyorum. 10 soru 10 cevap bölümümüz var. Fenerbahçeli taraftarlara, Galatasaraylılara sorduğumuzdan farklı sorular yönelttik. Bakalım böyle bir genel nabızlarını tuttuğumuz bölümde nasıl cevaplar gelmiş?
Çok uzak.
Ters geliyor.
İyi top oynuyor.
Mağlubiyet.
Çok iyi bir takım, komple bir takım.
Hezimet. Ezeli rakibimiz gibi.
Deplasmanda yenemiyoruz.
İyi ki gitti.
Bence kötüydü.
Bela.
İyi ki gitti.
Şükür.
Ne yapalım abi? O da bizim sonuçta teknik direktörümüz. Bir şey diyemiyoruz.
İyi, güzel, güzel. Zamanla oturacak.
İyi gibi.
Bekliyoruz, umutluyuz.
Yeni umut.
Yok, hayır hayır. Bu Advocaat Ferrari kadar oynayamaz abi. Olamaz yani.
3-5-2 güzel.
Fenerbahçe'nin taktiği değil bana göre.
Olmaz.
Tutmaz.
Olmaz. Yok, olmaz. Lanet olsun.
Olabilir yani.
Sto çok iyi bir adam.
Bozuka, fena.
İyi.
Oynamalı.
Solun hızlı çocuğu.
Emre Belözoğlu yeni takımda başarılar diliyoruz.
Yanar döner.
Olmaz olsun.
Olmasın daha iyi. Boş bırakmak istiyorum.
Başkan.
O da bizim canımız ciğerimiz mi abi?
Ona artı 18.
Başkan devam etsin.
Gitmeli.
Başkanı çok seviyoruz ya.
İstifa.
Başkanın hakkında fazla konuşulacak bir şey yok zaten o.
Aziz Başkan'a kurban olalım.
Artık yüzümüzü güldürsün. Kaç yıl oldu?
Fenerbahçe'de değişim zamanı gelmiştir bana göre yani.
Bize az ya. Normalde Fenerbahçe'ye az.
Hakkımız çok fazla yendi aslında.
Ondan da artık umutluyuz da nereye kadar? İnşallah.
En büyük kayıp Nani.
Bana göre Luis Nani.
Nani.
Caner Erkin.
Nani.
Caner. Nani.
En büyük kazanç. Vallahi ben hiçbir kazanç göremedim bugün.
Kiralık olarak döndü ama Emenike.
Hiçbiri. Hiçbiri.
Sto.
Bence Emenike.
Bence tekrar Emenike'nin geri alınması.
Emenike.
Teşekkür ederim.
Sağ ol abi.
Mağlubiyetler sonrası tabii biraz daha karamsar olabiliyor taraftarlar. Özellikle mağlubiyetten hemen sonra mikrofonu uzattığınızda normalde belki vereceklerinden biraz daha karamsar yanıtlar veriyor olabilirler. Yalnız benim, bilmiyorum katılacak mısınız? Benim en çok ilgimi en büyük kayıp olarak Nani cevabının çoğunlukta olması çekti. Çünkü hani ben Caner Erkin, evet vardı cevaplar arasında ama en çok Caner Erkin ve artı Gökhan Gönül'ün cevaben verileceğini düşünüyordum en büyük kayıplar arasında. Nani hani tabii ki iyi oynadığı maçlar oldu ama beklenenin bana göre altında kalmıştı Fenerbahçe'de oynadığı sürede. Dolayısıyla bu kadar büyük kayıp olarak görülmesi beni bu istatistiklerde şaşırttı. Diğer şaşırdığım nokta ise Gökhan Gönül isminin kayıplar arasında genelde görülmemesi. Biraz acaba Beşiktaş'a, yani rakibe gitti diye mi alındı taraftarlar, böyle bir gönüllerinden çıkarıp attılar mı? O yüzden mi kayıp olarak görmüyorlar? Açıkçası bilemedim. Fenerbahçeliler siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Merve _toy adresinden yazabilirsiniz. Özellikle kronik hashtag ile yazabilirsiniz. Merak ettim açıkçası sizin de ne düşündüğünüzü konuyla alakalı. Kim en büyük kayıp size göre? En büyük kazanç Emenike denmiş. Emenike evet. Hani en hareketlilik getirecek yeni katılan isim olarak görünüyor Fenerbahçe takımına. Çok enteresan bu arada Fenerbahçe'nin hani Gökhan Gönül ve Caner Erkin yokluğunda ne yapacağı çok merak ediliyordu. Çünkü biliyorsunuz o bekler üzerinde çok ciddi yük vardı. Ama grafikleri az sonra göz atacağız. Pek de bir şey değişmemiş oldu. Yani isimler değişti ama o yük beklerden pek de alınmış gibi görünmüyor. Orta sahadaki eksiklikler de herhalde bunun sebebi olsa gerek. Hemen o zaman bakalım beklerin karnesiyle başlayalım. Fenerbahçe'nin grafiklerini incelemeye, çünkü ilginç notlar var. Evet, Caner ve Gökhan Gönül demiştik. Yerlerine Hasan Ali Kaldırım ve Van der Fiel var. En çok topla buluşan oyuncular, isimler değişti ama sonuç pek değişmedi. Hasan Ali Kaldırım 92 kez, Van der Fiel de 86 kez topla buluştu Fenerbahçe'de. Dolayısıyla yine bekler üzerinden oyunun ilerlediğini söylemek mümkün Sarı Lacivertliler adına. Diğer notlara bakarsak eğer, Mehmet Topal'ın kırmızı kartı. Emre Belözoğlu'ndan sonra Mehmet Topaloğlu biliyorsunuz kırmızı kart gördü, oyun dışı kaldı ve iki takım da 10 kişi devam etti kalan dakikalarda. Mehmet Topal'ın kırmızı kartına dair istatistik bakınız. Süper Lig kariyerinde 203 maç oynadı Mehmet Topal ve ilk kez kırmızı kart gördü. Oldukça ilginç. Hem de Galatasaray kariyeri de dahil. Fenerbahçe 121, Galatasaray 82 maç, toplamda 203 maç ve ilk kırmızı kartı. Son olmasını <laughs> arzu ediyordur herhalde. İlk hafta, ilk mağlubiyet, ilk kırmızı kart Mehmet için de çok parlak bir hafta geçmemiş oldu. Diğer notumuza bakalım. Salih Uçan'la ilgili enteresan bir grafiğimiz var. Evet, genç oyuncu Salih Uçan artık tecrübelenmeye başladı. Fenerbahçe'den Roma'ya gitti. Ve Roma'da 2 sezonda toplam 10 maç oynadı. 346 dakika süre aldı. Fenerbahçe'de ise yeniden döndüğünde sadece 4 maç oynadı ve bu 4 maç koca 2 sezon Roma'da oynadığı 10 maçtan daha fazla süre aldı. Yani 352 dakika süre aldı Salih Uçan. Yani tabii ki iyi. Biz Roma'da da Salih'in daha çok süre almasını hep arzu ettik. Fenerbahçe'den gitmeden önce de hep daha fazla süre alması gerektiğini altını çizdik ama hani son 3 sezonu, 4 sezonu böyle geçmiş bir oyuncu için biraz fazla yüklenme midir bu bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Salih Uçan'ın yükü biraz daha dengeli mi dağıtılsa, biraz daha paylaştırılsa mı, yoksa bu şekilde gitse daha hızlı mı adapte olur? Ne düşündüğünüzü yine merak ediyorum. Yazarsanız öğrenmiş olurum. Evet, Fenerbahçe'nin karşılaşma sonrası görüşlerini şimdi getireceğiz ekranlarınıza. Futbol taraftar için oynanıyor neticede. Dolayısıyla bizim de derdimiz, gücümüz taraftar. Taraftar mutlu mu? Taraftar şikayetçi mi? Taraftar üzgün mü? Taraftar ne diyor? Sokak ne diyor? Maça giden izleyici ne diyor? Derdimiz o. Dolayısıyla mikrofonumuz karşılaşma öncesi <laughs> olduğu gibi karşılaşma sonrası da taraftarda.
Çocuklar belim, bel fıtığı var. Bakın ben bu halde maça geliyorum arkadaşlar. Daha ne yapacağız biz taraftar olarak? Biz elimizden geleni yapıyoruz. Ama gidişat kötü.
Biz bugün iyi oynamadık ya. Yani biz bugün iyi oynamadık.
Stoch varken Alper ne ya? Böyle mi başlanır lige?
Takım olamadık ya. Daha olacak, daha zaman lazım ya.
Vallahi yeni teknik direktör geldi. Ondan umutluyuz. O eğer dediklerini sahaya yansıtırsa daha iyi şeyler olacak.
Bir genç Fenerbahçeli üyesi olarak yönetim istifaya davet ediyorum. Bu sezondan da deplasmanlardayız. Herkesi deplasmanlara bekliyoruz. Size de teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Şikayet eden edene. Özellikle benim ya ismini bilmiyorum. Hakikaten izliyorsa eğer lütfen yazsın ismini. Bayıldım yani. Stoch ne ya? İşte Stoch varken Alper'le başlanır mı ya? Alper ne ya falan diye ya böyle anormal doğal anlatmış. Ben onu 20 kez falan izledim. Yani yolda görsem beraber fotoğraf çektireceğim, o durumdayım. <laughs> İnanılmaz güzel anlatmış şikayetini izleyicimiz. İsmini yazarsa eğer izliyorsa bayağı sevineceğim. <laughs> Kendisi çünkü benim favorim. Onun dışında <laughs> eğlenceli cevaplar var ama biraz sıkıntılı Fenerbahçe taraftar. Ben de buna biraz karşıyım ya. Yani ilk haftadan böyle hocayı asmak, kesmek, yönetimi asmak, kesmek falan bana çok ne bileyim sağlıklı gelmiyor. Sonra yarın öbür gün bir maç kazanacaksınız, hepsini unutacaksınız. O yüzden biraz daha böyle kontrollü gitmek <laughs> lazım galiba. Ama Başakşehir bir de uzak tabii. Herhalde o yolu da gidince galibiyet alamayınca daha çok sinirlenmişler. Stoch, Salih. İki tane konuşmak istediğim konu. Mesela Stoch, Alper niye var, Stoch niye yok, Stoch daha hazır Alper'den falan deniyor. Yani Stoch hakikaten oynadığı maçlarda hazır olduğunu ispatladı. Belki yapılabilirdi öyle bir tercih. Ben de hani tercihin Stoch'tan yana kullanılması tavsiyesinde bulunurdum bana sorulsa. Salih kısmında da zaten anlattım görüşlerimi sizlere. Ama sizin görüşünüz de çok önemli. O yüzden kronik hashtag ile yine benim Twitter hesabım yazıyor. Yazıyordu ya da kaçırdıysanız da söyleyeyim, Merve Altıre Toy Twitter hesabından yazabilirsiniz kronik hashtag ile. Sizin de cevaplarınızı, düşüncelerinizi öğrenmiş oluruz. Fenerbahçe ile ilgili var mı eklemek istediğim bir şey düşünüyorum. Yani unuttuğum bir şey var mı? Düşünüyorum. Ha, çok enteresan bir istatistik var tüm kulüpleri kapsayan. Ha evet, Abdullah Avcı'nın söylediği şey oyuncu kalitesi değil, oyun kalitesi kazandı. Aslında bunu farklı kelimelerle aynı anlamı ifade eden cümlelerde pek çok teknik adamdan duyuyoruz. Pasla ilgili, pas oyunuyla ilgili Pep Guardiola'nın da benzer biliyorsunuz demeçleri vardı. O da hani çok pas yapan bir takım vurgusu yapılıyordu takımlarına, oynattığı bütün takımlara. O da benzer şekilde ne demişti? Çok pas yapmak değil, sağlıklı pas yapmak, gole giden <laughs> pas yapmak önemli olan demişti. Dolayısıyla Abdullah Avcı da bir şekilde benzer, yani Bal yapmayan arı olmanın manası yok diyor yani <laughs> özetle bir tarafından öyle de değerlendirebiliriz bu açıklamaları. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ı kapsayan bir istatistik söyleyeceğim size şimdi. Fenerbahçe gol atamadı, gol atamadan mağlup oldu. Galatasaray bir gol attı. Beşiktaş en çok gol atan takımıydı ilk haftanın. Geçtiğimiz sezonun ilk haftasıyla mukayese edelim dedik biz de. Yani 2015-2016 sezonuyla 2016-2017 sezonlarının ilk haftalarını kıyasladığımızda arada anormal bir gol sayısı farkı var. Geçen sene ilk hafta 31 gol atılmış. Bu sezon ilk hafta ise sadece 18 gol atılmış. Yani gol anlamında kısır bir ilk haftayı geride bıraktık. Özellikle 3 büyük İstanbul takımının geçen sezon ilk haftada oynadığı rakiplerin tamamı küme düşmüş. Bu da çok enteresan bir istatistik olarak karşımıza çıktı diyoruz ve Fenerbahçe ile ilgili <clears throat> bölümümüzü de aslında noktalıyoruz. Başka herhalde üzerinde konuşmadığımız bir şey kalmadı. Geçeceğiz Beşiktaş'a. Beşiktaş'ta yine çok kıymetli, sevgili bir arkadaşım var. Benim böyle koltuk, çay, kahve, ev sohbetimin konuğu olacak. Onunla konuşacağız. Siz böyle biz hazırlanana kadar Beşiktaş'la ilgili bir hazırlık bandımızı izleyin. Sonra beraberiz.